Dünyada 300 milyon, Türkiye'de ise 4 milyon kişi astım hastası ve bu sayı gün geçtikçe daha da artıyor. Uzmanlar 7'den 70'e birçok kişiyi etkileyen, hayat kalitesini düşüren bu hastalıktan kurtulmanın mümkün olduğunu söylüyor.
Astımdan kurtuluş var.
Düzenli tedavi aldığınızda hatta tedavi tamamen ilaçtan kurtulma imkanı bile var hastada.
Astım, akciğerlerde nefes alınmasını sağlayan bronşların daralmasıyla meydana geliyor. Kadınlar ve erkek çocuklarında daha sık görülen astım, özellikle atak anlarında tehlikeli boyutlara ulaşabiliyor.
Kişi nefes alamıyor, nefes almakta zorluk hissediyor, nefes vermekte de zorluk hissediyor. Çünkü bronş kasları var, bronşların etrafında düz kas hücreleri var. Bu düz kaslarda spazm oluyor, kasılma oluyor. Dolayısıyla hava yolunu daralttığı için hava yolu geçişi, oksijen ya da havanın hava yolundan geçişi kısıtlanmış oluyor ve hasta nefes alamıyor. Hatta bazı hastalarda spazm o kadar ilerliyor ki hasta hava yolundan hava veremediği için ekspirium dediğimiz soluk verme oldukça zorlaşıyor ve uzuyor bu süre.
Astım kontrol altına alınmadığında yürümek, hareket etmek bile mümkün olmayabiliyor. Göğüs hastalıkları uzmanı Profesör Doktor Ferhat Ece'ye göre yine astım hastalarının umudunu kesmemesi önemli. Çünkü tedavisi mümkün.
Biz iki tür ilaç kullanıyoruz. Astım tedavisinde iki tür ilaç var. Bir tanesi bronş açıcı ilaçlar, yani hastanın şikayetlerini giderici ilaçlar. Bir diğeri şikayetleri kontrol edici, hastalığı kontrol edici ilaçlar ki bunlar hemen şikayetlerini geçirmiyor ama uzun sürede hastalığın oluşmasını ya da hastalığın ilerlemesini önlüyor. Dolayısıyla bu iki ilacı düzgün kullanması gerekiyor.
Tabii ilaç kullanımından daha da önemlisi astımlı kişilerin hassas olduğu maddelere karşı dikkatli olması gerekiyor. Toz, duman, koku ve özellikle polenler astım ataklarını tetikleyebiliyor.
Bizim hastalarımız genelde kendini iyi hissettiği için, ataklar haline gelen bir hastalık olduğu için astım kendini iyi hissediyor ve bu iyi hissettiği dönemde de var olan tedavisini bırakıyor. Dolayısıyla ataklar çok daha şiddetli geliyor ve her bir şiddet sırasında da, atak sırasında da hava yolunda bazı değişiklikler oluyor. Bazen bu değişiklikler geri dönüşümsüz hale gelebiliyor.
Dünya Astım Haftası'nda uzmanından hastalara son bir öneri. Astımdan kurtulmanın yolu tedaviyi ne olursa olsun aksatmamak.
Astımınızı kontrol edebilirsiniz. Astım kontrol altına alınabilen bir hastalıktır. Dolayısıyla tedavinizi düzgün kullanmanız ve düzenli kullanmanız gerekiyor. Hiçbir şekilde ara vermemek gerekiyor. Ancak bunun kesim tarihine hekim karar verebilir.
Yazın vazgeçilmezi.